Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber network üzerinden format atma işlemi yapacağız. Herhangi bir U S B bellek, C D veya işte bir kablo işlemi olmadan bilgisayar arasında network üzerinden format atma işlemi yapacağız. Bunun için iki bilgisayarı da veya diğer bilgisayarda çoklu yapacaklar bu işi. Bir ağ ortamı içinde hazırlamamız gerekiyor. Bunun için işte modem olabilir, aynı modeme bağlı cihazlar olabilir veya işte switch dediğimiz cihazlar, P U B dediğimiz farklı cihazlarla bir ağ ortamı oluşturabiliriz. Bunları yaptıktan sonra burada kullanacağımız Serva dosyası var. Bu uygulamayla bir format ortamı oluşturacağız. Bir dosya paylaşımı için bu bize lazım. Şimdi bunu klasörden çıkartacağım R A R içerisinden. Serva'nın kendini kaydetmesi gereken bir yer var. Dosyalarını falan aktarması için. Onun için de yeni bir klasör açacağım ona. Bu şekilde bir klasör oluşturdum. Şimdi Serva'yı açacağız. Serva altmış dört yazan yere uygulamaya geliyoruz. Çift tıklıyoruz. Bu şekilde bir pencere bizi karşılıyor. Burada üst tarafta mavi olan kısımda sağ tıklayıp ayarlar diyoruz. Burada da e, T F T P diye bir sekmemiz var. Bizim için önemli. E, buraya tıklıyoruz. Burada T F T P server'ı aktif edeceğiz. Buradaki kutucukla. Zaten bizim I P'miz buraya geldi otomatik olarak. Burada e, browse diyoruz. E, dosyamızı, oluşturduğumuz dosyayı oraya işaretleyeceğiz. Server root. E, herhangi bir güvenlik oluşturmama gerek yok. Kendi ağım üzerinde yapacağım zaten. E, başka yapacağım bir ayar yok. Buradan sonra D H C P'ye geliyoruz. Hemen yanında. Burada bin L kutucuğunu kesinlikle aktif etmemiz gerekiyor. Yoksa uygulamamız çalışmaz. Yine D H C P serverımızı açık hale getiriyoruz. Burada proxy D H C P var. Bu ise iki bilgisayarda internete çıkıyorsa ayrıyetten bunu da seçerek buradan bunu seçtiğimiz zaman kendi I P'mizin olduğu yeri de seçmemiz gerekiyor. Bu şekilde de yapabiliriz. Ben D H C P server ile yapacağım. Ee, Burada M A C filter ayarlayabiliriz. Veya pool size bölümü var. Burada da paylaşım yapacağımız maksimum bilgisayar sayısını belirtiyoruz. Ben yirmi yapacağım. Buradaki, buradaki satırda da paylaşım yapacak I P'nin başlangıcını söylüyor. Yani bu I P aralığından itibaren paylaşım yapmaya başlasın diye. Buraya da kendi I P'min üzerinden öbür bilgisayarımızın bir I P'sini kontrol edeceğim. Tamam. Bu I P'den itibaren dosya paylaşımı yapmaya başlayacak. Burada subnet mask'ımız bizim C sınıfı kullandığımız için üç tane iki yüz elli beşimiz olmak zorunda. Tabii siz istediğiniz I P sınıfını yazıp buraya yine kendinize ait olan uygun neyse o subnet mask'ı yazabilirsiniz. Router yazacağım. Şimdi burayı ayarladıktan sonra tamam diyoruz. Şimdi Serva bize burada ayarları yapması için uygulamayı kapat diyor. Tekrardan açacağız kapatıp. Önce kapatıyoruz, sonra tekrar açıyoruz. Burada bizim istediklerimize göre kendince bir ayar yaptı. Şimdi tekrar Serva'yı kapatıyoruz. Ve Serva'yı kaydettiğimiz dosyalara gidiyoruz. Burada Serva kendi kendine buraya klasörler oluşturdu. Bizim için önemli olan yer Via V D S, Windows yedi, sekiz, on, on bir. Buradan format dosyalarını buraya yükleyeceğiz. N V A P E X E diye dediğimiz yerde de burada da Windows, Windows X P dosyalarının formatını buradan yapacağız. Şimdi Via V D S'yi açıyorum. Şimdi buraya önce indirmiş olduğumuz Windows yedi dosyaları var. Format için gerekli olan. Oraya onları atacağım. Tabi biraz uzun sürecek.
Evet, Windows yedi boot dosyalarımızı da Via V D S'nin klasörün içine aktardık. Şimdi bu klasörü paylaşmamız gerekecek. Ağda paylaşmamız gerekecek. Diğer bilgisayarlar tarafından erişilebilmesi için. Buna sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Paylaşım diyoruz. Buradan Everyone'ı seçiyoruz. Sonra gelişmiş paylaşım deyip bu klasörü paylaş diyoruz. Burada kendi kullanıcımı eklemem gerekiyor. Ekle diyeceğim. Gelişmiş, şimdi bul. Evet, şu. Benim bilgisayardaki hesabımın olduğu kullanıcı. Bunda şifre de mevcut. Format işlemi başlarken bunun kullanıcı hesabı ve şifresini soracak. O yüzden kendi hesabınızı yazmanız burada önemli. Tamam diyoruz. Uygula, tamam dedik. Bu klasör ağda paylaşılır durumda. Ee, şimdi de diğer bilgisayarımıza geçip ufak bir ayar yapacağız. Format atacağımız bilgisayarda. Bunun BIOS'una girmemiz gerekiyor. Burada boot menüsüne gelip en aşağı Network Boot'a, bunu en üste çekmemiz gerekiyor. Artı tuşuyla klavyeden en üste çektim. Bilgisayar açılırken Network Boot'u açacak ilk başta. Şimdi buradan tekrardan diğer bilgisayara geçip Serva'yı tekrar çalıştıracağım. Yönetici olarak çalıştırıyorum. Evet, o çalışırken biz de bunu tekrar yeniden başlatacağız. Şimdi D H C P gördüğünüz gibi arama yapıyor. Paylaşımı dosya bulacak. Evet arkadaşlar, işte paylaşmış olduğumuz Windows yedi klasörü buraya geldi. Buradan sonrası da artık kurulum aşaması. Anlatacaklarım buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.